Evet arkadaşlar, sosyal medyada çok sevilen İslami bilgi yarışmasını YouTube'da da çekmek istedik. Şu anda nasıl bir konsept bu? Bazı sorular soracağım kardeşlerime ve ceza olarak da balonlar patlayacak. En yüksek puanı alan iki kardeşimle beraber bir final yapacağız. Tek bir soru soracağım. Ondan sonra yarışma bitecek. Evet, İslami bilgi yarışması başlıyor. Dünyadayken cennetle müjdelenen on sahabeye ne denir? Hülefai Raşidin, Aşire-i Mübeşşere, Ashab-ı Suffa, Cennetül Firdevs.
B. Aşere-i Mübeşşere.
Tekrar alayım.
B.
Aşireyi?
Aşere-i Mübeşşere.
He, tamam. Tebrikler. Şıkları okuyacağım. İlk vahiy hangi gün gelmiştir? İsra gecesi, Miraç gecesi, Kadir gecesi, Berat gecesi.
Kadir.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Yemezler.
Tamam, şöyle alayım balonu. Teşekkürler. Soruyorum. Hazreti Peygamber'e gelen ilk vahiy hangi surenin ilk beş ayetidir? Kalem suresi, Fatiha suresi, Müddessir suresi, Alak suresi.
Alak suresi.
Emin misin bak?
Abi ben bir şüphe, şu an şüphelendim. Kalem alıp. <laughs> Yok, Alak suresi ya.
Alak suresi mi? Tamam, tebrik ediyorum kardeşim.
Ya ayarlasam bu kadar ama.
Tamam. Müslümanların ilk kıblesi hangisidir? Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa, Mescid-i Kuba, Kabe.
İlk kıblemiz Mescid-i Aksa olması lazım.
Biraz daha, biraz daha. Tamam, bildin kardeşim. Kur'an'da on dört tane olan secde ayetleri okunduğunda yapılması gereken ve vacip olan bir secde var. A. Sehiv secdesi, B. Tilavet secdesi, C. Şükür secdesi, D. Tövbe secdesi.
Tilavet secdesi.
Emin misin?
Vallahi o kadar patlıcandan korkuyorum şu an.
Sehiv olmasın?
Tilavet abi yüzde bir milyon. Eminim. Al bunu benden şunu.
Tebrik ediyorum. Ben seni ikinci bölümde göreceğim.
Abi yemin ederim bana kalbim gidiyor.
Evet, hazır mısın?
Sor da gelsin.
Allah'ın her şeyi görmesi sıfatına ne ad verilir?
Ha, güzel soru.
Güzel soru değil mi?
Ha vallahi çok güzel soru.
Şıkları sayayım mı?
Say bakayım.
İrade. B.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kıyam bir nefsi, kelam, basir.
Abi basıyor la. Vallahi basıyor.
Tebrik ediyorum.
Kurban oldum.
Evet. Hangisi aşere-i mübeşşereden değildir?
Bir dakika, bu nasıl kolay soru?
Lütfen ya, senin için kolay bir soru bu ya.
Tamam tamam hadi devam et.
<clears throat> Sa'd bin Ebi Vakkas, Ömer bin Hattab, Zübeyir bin Avvam, Ebu Hureyre.
Ebu Hureyre. Ya biridir değil, biri değildir değil mi?
Evet, hangisi değildir?
Ebu Hureyre.
Emin misin? Tekrar sayayım mı?
Yok bir sayma.
O kadar eminim diyorsun. Evet kardeşim. Tebrik ediyorum. Peygamberimizin İslam'ın ilk öğretmeni olarak Medine'ye gönderdiği sahabi kimdir? A. Ne oldu? Soruyorum. Muaz bin Cebel, Zeyd bin Sabit, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Mus'ab bin Umeyr.
D.
Kim?
D.
Emin misin?
Evet, Musab bin Umeyr.
Tekrar sorayım mı? Bir hak daha veriyorum. Patlatıyorum. Bildin kardeşim. Tebrik ediyorum kardeşim. Helal olsun. Peygamberimizle ilk namazı kılan kişi kimdir? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Hatice, Hazreti Ömer.
Hazreti Hatice abi.
Emin misin oğlum? Bak.
Benim ya. Patla. Sakın patlatma.
Tebrik ediyorum. Peygamber Efendimizin Şehidetül Hay, yaşayan şehit diye isimlendirdiği sahabi kimdir? Musab bin Umeyr, Halid bin Velid, Dıhyetül Kelbi, Talha bin Ubeydullah.
D abi. Talha bin Ubeydullah.
Kim? Emin misin?
Eminim.
Hayırlı olsun kardeşim. Bildin. <laughs> Kur'an-ı Kerim'i ilk kez açıktan okuyan sahabe kimdir? Soruyorum. Ömer bin Hattab, Talha bin Ubeydullah, Musab bin Umeyr, Abdullah bin Mesud.
Yani bilmiyorum cevabı.
İyi düşün.
Siftahı yaptık abi.
Şıkları okudum.
B şıkkı.
Kim?
B şıkkı.
Talha bin Ubeydullah mı diyorsun?
Evet.
Patladı abi. Patladı.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek sahabe kimdir? Ömer bin Hattab, Zeyd bin Harise, Zübeyir bin Avvam, Amr bin As.
Zeyd bin Harise.
Emin misin? Doğru. Soruyorum. Farklı bir soru olacak ama.
Abi aynı soru sormuyor ki hiç zaten. Farklı bir soru demek çok garip olur mu?
Osmanlı'da bayramlıklarıyla sokakta gezen çocuklara ne denirdi?
Abi bu İslami bilgi yarışması.
Evet.
Bu Osmanlı ile alakalı bir soru.
Bayram şekeri, Ramazan hediyeleri, arife çiçeği, minik yaramazlar.
Bayram nedir?
Bayram şekeri mi?
Bayram şekeri olsun. Arife çiçeğiydi değil mi?
Evet. Aşağıdaki peygamberlerden hangisinin ismi sure adı olarak Kur'an-ı Kerim'de yer almaz?
Sure adı olarak.
Sure adı olarak.
Anlaşıldı.
Hazreti Lut, Hazreti Hud, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim.
Sure, <laughs> Sure olarak yer almaz değil mi?
Evet.
Abi bilmiyorum ki bu soruyu. Hazreti Hud demek istiyorum ben.
Emin misin?
Evet.
Hud suresi yok mu yani?
Hud suresi var.
Boykot yıllarında
Bu gülüş korkutuyor beni. <laughs>
Boykot yıllarında ve daha öncesinde Besmele yerine ne kullanılırdı? Şıkları söylüyorum. Bismikel Azim, Bismikel Rahman, Bismikallahümme, Bismikel At ve Uzza.
Bismike Allahümme. Yok, Hazreti Ali'ye hatta sildiriyordu Aleyhisselatü Vesselam.
Hı.
Yani Allah da bizde geçiyor diyor. Oraya Bismike Allahümme yazdırıyor diye hatırlıyorum.
Bismikallahümme mi yazıyordu?
Yani Allah lafzını yazdırıyordu oraya.
Hmm. Geçmiş olsun.
Yapma ya. Uf.
Tebrikler kardeşim. Ahdi Atik hangi kitaptır?
Abi Allah aşkına. Millete geliyorsun, Siyer'den soruyorsun, Kur'an'dan soruyorsun, geliyorsun bana alt atik soruyorsun. Ben de espri söyleyemiyorum. Ya abi kalbim.
Evet, şıkları istiyor musun?
Abi istemiyorum ben Allah aşkına.
Söyleyeceğim, şıkları söyleyeceğim. Eğer koyarsan şöyle.
Abi başka soru sor ya. Başka soru sor abi, kurban olayım ya.
İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an.
Ah diye atik ha. La ilahe illallah. Abi ışıkları tekrar söylesene.
<laughs> Kitaplar işte.
İncil Zebra. Abi İncil ya. Patlat gitsin ya. İncil vallahi İncil.
İncil mi, emin misin?
Abi İncil patlat gitsin zaten. Bana soru musun soracağım bir şey. İncil abi. Patlat gitsin. Neydi soru? Cevap neydi? Soru neydi? Soru neydi diyor abi ya?
Kur'an'da hangi hayvan geçmez? Aslan, zebra, ayı, koyun.
Hangi hayvan geçmez mi?
Evet.
Zebra mı?
Tamam, zebra ise zebra de.
Hayır. Zebra, aslan, ayı. Bir de koyun geçmez.
Koyun.
Evet, Kur'an ayetlerinde hangi hayvan geçmez?
Abi çok şaşırtma.
Yok, şaşırtma değil ya. Hangisi geçmez?
Üç tanesi geçiyor, biri geçmiyor.
Bu şıklardan üç tanesi geçiyor.
Ben daha önce Kur'an değil başka kitap mı buldum?
Evet.
Yok tamam, zebra diyorum, patlayacağım ilk önce.
Zebra mı?
Aha.
Zebra geçmez mi diyorsun?
Patladı abi, aynen.
Emin misin?
Eminim abi.
Zebra ne ya? Gözünü seveyim. Nerede geçiyor?
Evet. He?
Nerede geçiyor?
Hangisi geçmez mi diyorsun?
Evet.
Ayı.
Zebra.
Ayı geçmez.
Zebra geçiyor mu harbiden?
Zebra şey, yabani eşek.
Yabani eşek olarak geçiyor, evet.
Abi yabani eşek de o zaman ya. Ama harbiden çok saçma ya. Yabani eşek diyeceksin o zaman. Abi bak, yabani eşek diyeceksin abi o zaman ya.
Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın Mukit isminin anlamıdır? Hidayet veren, hayat veren, affedici, rızık veren.
A.
Ne?
A.
Ne yani?
A şıkkı son kararı.
Hazır mısın? Bir çığlık, sayha ile helak edilen kavim hangisidir? Ad kavmi, Semud kavmi, Nuh kavmi, Lut kavmi.
Semud abi ya, ben Arap'ım ya, S'den eminim.
Emin misin?
Patlamayacak. E, patlamayacak.
Emin misin?
Patlamayacak. Eminim abi.
Yalnız pardon ya, Semud kavmiymiş.
Ciddi misin?
Evet.
Oha! Ben sana diyorum ya.
Uhud Savaşı hangi tarihte meydana gelmiştir? on beş Nisan altı yüz yirmi dört, on beş Nisan altı yüz yirmi beş, yirmi üç Mart altı yüz yirmi dört, yirmi üç Mart altı yüz yirmi beş.
Bilmiyorum. Sallayacağım.
Ben diyorum yok. Bir tanesi tutar ya.
Evet.
B abi diyeceğim ben.
B mi diyorsun?
Evet.
Emin misin?
Evet kardeşlerimiz çok zor olan soruları da bildiler. Bakalım final sorusunu bilecek misiniz? Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da kıyameti nitelendiren adlardan biri değildir? Tekvin, saat, racife, sahha. beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam.
D.
Tekvin.
Sen B dedin sen.
D dedim ben, D.
Tamam D sen.
Ne A tekvin?
Abi düşünüyor.
Sen ne dedin?
Racife abi C.
Sen C diyorsun sen.
Ben C diyorum. Ben Arap'ım yani.
D diyorum.
Sen?
Ben de A dedim tekvin.
Tekvin. Bir kişi bildi. Bir kişi bildi. Yani bir kişi kazandı şu anda.
Ben bildim yüzde otuz üç.
Bakalım hangileriniz bilemedi.
Ben bilemedim.
Evet. Şu an var ya çok keyifli ya şu an.
Çok şu an çok korkuyorum ya.
Herkes tam kafasının üstünde tutabilir mi? Heh, tam kafasının üstünde.
Acayip tuttum.
Evet. Patlatıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Batuhan bildi.
Batuhan mı bildi?
Batuhan bildi. Ben arada kalmıştım.
Kim bildi? Emin misin? Tekrar bak.
Oğlum ıslandım lan. Lan sen ıslandın mı? Aynı anda mı patladı? Ulan Yasin bilmiş.
Ama ya bir balon patlatalım ya kardeşimizle. Şimdi
Yok bir şey yok. O zaman şey yapalım mı? Bu da benden olsun abi. Madem bunlar ıslandı abi. Bir soru daha soralım ama ben kazanmış olayım. Ama şu büyük balonu bir...
Abi büyük balonu Tuna abi de bence bir.
büyük balon. Ne yapıyor? Hayır ya, Safa var burada.
Tuna abi de bir şey yapalım.
Hayır.
Otur abi.
altı yüz yirmi dört neyin tarihi?
Ondan geriye sayalım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Dur, söylüyorum.
Dur, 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 dur. Söyle.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün namaz kıldı.
O zaten normal bir şey.
Ama soruyu bilmedin mi?
Doğru. altı yüz yirmi dört Bedir Savaşı'nın tarihi.
Böyle bir medresede, İslami ortamda nasıl böyle hiç sıkılmadan, hiç daralmadan, ne bileyim, hiç sıkıcı ortam olmadan yani kısaca nasıl eğlendiğimizi burada göstermek istedik. Elhamdülillah helal dairesi keyfe kafi. Çok keyifli.